Merhaba arkadaşlar, ben MLP Mevsimler Rarity Star. Biliyorsunuz 2014'ün bitmesine de saatler kaldı arkadaşlar. Her neyse, lafı uzatmadan MLP Mevsim yeni bir filmle tekrar karşınızda. Adı MLP Popular School arkadaşlar. Sizi hiç bekletmeden artık başlayalım. Bir de size haberimiz var. 2014'ün son videosu ve 2015'te de çok güzel videolar olacak. Sakın ama sakın üzülmeyin. Her neyse. Tekrar iyi seyirler arkadaşlar. Anne anne. O merhaba tatlım. O merhaba tatlım. Merhaba Shining Armor. Tatlım, babana ismini söylemen çok hoş ama onu baba diyeceksin. Ya ismini söylemeye çalışıyorum anne. Ah tamam tatlım. İşte. Biz gidiyoruz baba. Tamam. Okulda iyi başarılar. İyi. İlk günden sakın yaramazlık yapma. Tamam. Yapmayın. Tamam. Her neyse, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi gel. Giderken kardeşini bırakmayı unutma. Tamam. Oh, işte senin okulun burada. Kapısı. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ah, sonunda geldim. MLP Popular School. Vay canına, çok güzel. Ah, tamam, bu liseden kaçış yok. Ah. Hadi bakalım. Acaba buradan nasıl koridorları falan gidiliyor? Aa, merhaba. Aa, merhabalar. Ben okula daha yeni geldim de koridor falan nerede? Aa, ben de tam oraya gidiyordum. Hadi gel birlikte gidelim. Tamam. Yolu göster. İşte sen buradan böyle dümdüz git, sonra sağa dön. Zaten görürsün orayı. Tamam. Sen nereye? Ben biliyorsun işte. Lavaboya gitmem lazım. Aa tamam. Bu arada ben Rainbow Dash. Aa, ben de Rarity Shine. Ha, tebrik. Rarity Shine mi? Pardon, Rarity Star. Yani arkadaşlar ben Rarity Shine. Tamam, Rarity Shine diyeyim ben sana. Mutlu Noeller. Mutlu Noeller. Vay canına, burası müthiş bir yere benziyor. Acaba dolabım hangisi? Aa, o kızı gördün mü galiba yeni. Evet. Hadi yılbaşı kutlaması yapalım. Tamam Pinkie Pie, sakin ol. Nasıl sakin olayım Fluttershy? Aa, dolabım burası.
İyiyim. Merhaba. Aa, merhabalar. Bizimle arkadaş olmak ister misin? Galiba okulda iyisin. Evet, çünkü ben okuldaki herkesi tanırım ve bu da demek ki sen daha yeni gelmişsin. Aa, evet, daha yeni geldim ve tabii ki senin arkadaş olabilirim. Ben Rarity Star. Aa, merhaba ama arkadaşlarım bana Rarity Shine der. Aa, Fluttershy'e benziyor. Benim adım da Fluttershy. Benim adım da Pinkie Pie. Aa, tanıştığıma memnun oldum. Teşekkürler. Okulu gezdirelim mi sana? Tamam. Tamam, ben başlayayım. Gördüğün gibi burası koridor. Görmüşsündür galiba. Görüyorsun. Evet. Hadi. Şimdi turumuza başlıyoruz. Zaten başlamamış mıydık? Ve burası da kantin. Ah. Tamam. Bizim karnımız aç. Biz yemek yiyeceğiz kantine. Gelmek ister misin? Ah. Hayır. Ben dolabıma gidip defterlerimi falan kitaplarımı alacağım. Tamam. Tamam. Görüşürüz. Ben geldim. Of Rainbow Dash, nerede kaldın ya? Hadi. Of tamam. Kızıp durma. Hadi. İt. Ah, ağacı düşürdük. Ha, tamam, kaldırdık. Vay canına. Burası müthiş. Ah. Ay of. Of başım. Ah. Ah. Ah, merhaba. Merhaba. Tanıştık işte. Aa, benden tanışmadınız ama benim adım Applejack. Dostlarım bana EJ'ler. Aa, tamam, merhaba Applejack. Merhaba. Ah, çarpıştık işte. Affedersin. Bilerek istememiştim çarpmak. Aa, yok, hiç önemli değil. <laughs> Ay Rainbow Dash, benim tuvaletim çok feci geldi. Görüşürüz. Affedersin. Önemli değil. <laughs> Of, o kız ne yaptığını sanıyor? Rainbow'u benden asla alamazsın. Kızlar toplanın. Ah, tamam. Aa, Rainbow. Ah, merhaba Sunset'ciğim. Ah, merhaba canım. Nasılsın? İyiyim. Son buluşmamız harika geçmişti. Evet, buluşmamız iyi geçmişti. Hmm.
Her neyse. Aa, merhabalar. Bu ben Rarity Star. Dostlarım bana Rarity Shine. Rarity Star güzel bir isimmiş. Benimki de Sunset Shimmer. Rainbow Dash tatlım. Bana bize birkaç dakika izin verebilir misiniz? Tabii. Kanka gel şuraya. Ağacı taşımama yardım edecektin. Of! <laughs> Sen kimin erkek arkadaşını bulaşıyorsun tatlım? Ben kimsenin erkek arkadaşına bulaşmıyorum. Emin misin tatlım? Seni onunla konuşurken gördüm ve birbirinize çok yakındınız. Sana bir şey söyleyeyim. Rainbow'dan uzak dur, tamam mı? Ama Rainbow'dan uzak dur. Beni anladın mı? Hayır. Ah, bak ben söyleyeyim. Ben Sunset Shimmer. Okuldaki en ama en popüler kızıyım. Ve benimle asla tartışmak istemezsin. Seni öldürürüm, anladın mı? Seni öyle bir pişman ederim ki bir daha asla ama asla kimseyle konuşamazsın. Seni rezil ederim. Rainbow'dan uzak dur. Tamam mı? Rainbow'dan uzak dur. Beni iyice anladın mı tatlım? Hiçbir şey anlayamıyorum. Rainbow'dan uzak dur bu kadar. Yoksa seni öldürürüm. Sen kimi öldürdüğünü sanıyorsun? Seni tatlım. Benimle kimse uğraşamaz. Tabii canım, seni kimse uğraşamaz. Kızım bak, beni sinirlendiriyorsun. Tamam mı? Ah, tamam, her neyse. İyi böyle ayağa yola gel tatlım. Sen kiminle ayağa yola gel diyorsun? Burada neler oluyor? Ah, Fluttershy ve Pinkie Pie. Siz ve o ezik arkadaşlar. Her neyse, seninle hiç ama hiç uğraşamayacağım tatlım. Bu arada o takma kirpiklerini kimseye avlayamazsın. Özellikle de benim Rainbow'umu asla avlayamazsın. Bak, benim kimseyle kavgaya ihtiyacım yok. Lütfen buradan git. Ay bir de bana git diyor ya. Ay kızım, ben seni öldürürüm valla. Seninle uğraşamayacağım. Seni tekrar ve son kez söylüyorum. Burada bir benim sözüm geçerli ve Noel'de bir şey yapmıyorum. Yılbaşında okula gelen bir kız mı? Püf, kim gülmez ki buna? Bak, seninle uğraşmak istemiyorum. Ben de seninle. Benden uzak dur. Rainbow'umdan da uzak dur ve benim kurallarıma dikkat et. Hadi gelin kızlar. Ezikler. <laughs> Of. Of, o kızlar beni çok sinir etti. Kurallar derken ne demek istedi? Söylediklerinden iki tanesi kuraldır. Rainbow'dan uzak dur ve ondan da uzak dur ve onun yanına asla yaklaşma. O da uzak durmak. Her neyse ben sadece söylüyorum. Ha, tamam. Tamam. Merhabalar. <laughs> Aa, merhaba. Aa, merhaba. Bizi bir iki dakika yalnız bırakır mısınız? Ay ay ay, onlar da dursun. Aa, ne oldu? Tamam, bizi yalnız bırakın kızlar. Tabii. Ah, affedersin. Seninle konuşmamalıyım artık. Neden? Çünkü yoksa sen Shimmer bana çok kızar. Aa, merak etme, bir şey olmaz, ben varım. Sen onun erkek arkadaşı mısın? Son buluşma iyi gitti dedim ama pek de iyi gitmedi. Üstüme reçel döktü biliyor musun? Reçel, bildiğimiz reçel. Ah, hem de samanlı reçel. Lezzetli olmalı. <laughs> Kantinde bir şeyler yemek ister misin? Tamam. Hadi gel gidelim. Tamam.